Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere başarılı aktörümüz Akın Akınözü'nden ve Amerikalı sevgilisi Sandra Pestemalciyan'dan mutlu görüntüler sunacağım. Birbirine yakışan ikilinin mutlu fotolarını, birbirinden güzel paylaşımlarını buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Kanalımı izlemeyi, like edip bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın ki yepyeni fotolardan paylaşımları izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.